Herkese merhaba. Biz bugün fen dersinde bileşke kuvvet konusunu pekiştirmek için bir etkinlik yapacağız. Ee, öncelikle yarım şi- e, dolu bir şişeyi e, ucun kapağını evet, bağlayacağız.
Ucunu bağlayacağız.
Ee, daha sonrasında da dolu bir şişeye bağlayacağız. <clears throat> Sonrasında e, arabayı ortaya koyacağız ve e, kontrol edeceğiz. Hemen bağlayalım. Yeter mi? Bence yeter. İstersen biraz daha.
Tam dolu olan şişenin birini kaldırabilir. Yan tarafı.
Sen bağlar mısın? Konuş artık. Şimdi e, arabayı ortaya koyacağız ve şişeleri yanlara bırakacağız. Şimdi.
Arabanın hareketine mi bakacaksınız?
Evet.
İpin üzerine.
Kısa geldi.
Ortasına mı bağlasak acaba?
Hocam başka
İstersen de diğer tarafı, masanın diğer tarafını kullan. Küçük tarafını. Evet. Oradan takip et. Poyraz çekil önümüzden, göremiyorum. Arabayı da çevirmen lazım.
Evet,
İpe, iple aynı yönde. Niye durdu şişeler? Eşit miktarda su olmuş gibi durdu. Niye?
Hocam simülasyonda hata var.
Evet, biri aşağıda, biri yukarıda.
Evet, şu an bir, ha bir hata yaptık. Hatanın sebebini bulacağız.
Hocam arabaya tam bağlamamışsınız belki.
Ya da yapamadılar.
Hocam şişelerin büyüklükleri farklı ama.
Biraz daha için bence şu şişeden su.
Şu kimin şişesi?
Biraz daha içsin.
Kimin o? Yine püskürme ama.
Senin miydi bu?
Yani
Hayır. Hocam Yusuf şelale olma yoluna geldi.
Çekmiyor. Dila çekil, Dila çekil, üstüne püskürür de bir de onunla uğraşırsın.
Bir de onunla uğraşmayalım. Hocam
İçinde hocam.
Bir-
İçinde çekme.
Yeter yeter.
Yeter.
Bitirdi.
Bitirdi yani arkadaşlar, ne yapalım?
Şimdi
Doymadın mı?
Niye? Niye?
O sana layık.
Sessiz. Poyraz göremiyorum.
Arabayı
Tekrar görelim. Üç, iki, bir.
Hocam
Hocam.
Araba gitmiyor, şişe gidiyor.
Araba hareket hareket etti.
Hareket halinde.
Araba hareket etti, ağır olan tarafa doğru mu bakalım?
Araba hareket etti. Evet.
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 Bir daha.
Şüpheli bir şekilde hareket etti.
Evet, evet.
Oo.
Otomatik araba.
Evet, şimdi de şimdi de iki tarafa da
Bakım aracı. Aynı yere
Aynı
aynı
bağlı.
miktarda.
aynı miktarda su olan şişeyi bağlayalım. Full dolu olan.
Yaşlı.
Bu sefer ipi uzun
Evet, şu
Bak.
kullanın, yandan görelim. İpi uzun kullanıp bakalım.
Ölç bence ipi masaya göre.
şey yapacağım.
Hocam duvarda özel bir şey var mı?
Aynen iksir yapıyor.
O da çok büyük bir iksir gerçekten. Şüpheli. Oradan şakayı tutmak nasıl?
Poyraz sen de konuşsana, video bomboş.
Poyraz, az miktarda su olan şişeyi ortadan kaldırabilirsin.
Konuş artık.
Poyraz oradan şakayı Poyraz birazcık e, ortaya doğru geç de.
Poyraz Konuşsana mı?
Çünkü çok büyüksün.
Ne konuşalım?
Bağlayacağız yani.
Konuş artık. İşte şu an bağlıyoruz.
Biz robot muyuz arkadaşlar söyleyelim.
Ha? Hangileri konuştu?
Dila, keşke Dila'ya yardım etsen, bir katkın olsa.
Hocam.
Hocam izlemekle katkı yapıyor.
Hocam.
Hocam bu Sen ne yapıyorsun?
Psikolojik katkı.
Ee, ikin, üçüncü durum.
Avukat yapıyor, avukat yapıyor. Olamaz.
Üçe, üçe geçme henüz. Şimdi eşit, iki tarafta da eşit olsun.
Sen sen o
Bu ikinci durum. Hazır mıyız?
Evet.
Ama yere değecek bence o ip, çok uzun kullandım.
Evet.
Hocam az önce çok uzun oldu. Şu anda kendime atasım geliyor.
Kesme kesme. Deneyelim önce. Belki değmez.
Hocam olmaz ki, çok uzun.
Hocam evet.
Tam ortadan, tam ortadan koyun arabaya.
Fazla.
O arabaya da...
Tam ortadan koyun arabaya.
Allah bu patladı.
Arabaya koyun ortadan.
Ne?
Ortadan arabaya.
Bırak sen. E, Poyraz.
Poyraz bıraksana.
Arabaya ortadan.
Allah bu niye böyle?
Hocam evet yere düştü.
İkisi de vefat etti. Aramızdan ayrıldı.
Boyanın kalbi.
Hocam bunu keselim.
Su şişesi hak ettiysen eyvallah.
Var mı?
Ne konuştun ya? Su şişesi hak ettiysen eyvallah reis. Ha ha ha.
Şimdi koyayım.
Arkadaşlar siz niye bu kadar komik?
Ah. Yapamıyorum. Şimdi tekrar deneyeceğiz.
Onlar ne yapıyor?
İplerin boyunu kısaltıp.
Ya yeter ya.
E, biraz kötü durumlar yaşandı da. Şimdi e, ipim, ipimizin e,
Cerrahi ameliyat yapılacak.
Arabanın üzerinden bırakalım.
boyunu kısalttık.
Arabanın üzerinden ipi bırakalım. Eşit. Aynı anda.
Bismillah de, Bismillah de bırak.
Hocam
Bismillah. Bismillah deseydin.
olmuş.
Evet, Yunus diyor ki, Dila, Yunus diyor ki e, Bismillah demedin ya olmadı diyor.
Komik anlar yaşanıyor. Evet hocam.
Ya direkt iple ipi iple bağlama, direkt oradan bağla kapaktan.
Hocam yine aynı şey oldu ki.
Bir iş yapmadan önce elhamdülillah oku.
Elhamdülillah.
Yunus'cuyum. Lütfen canım arkadaşım.
Canım arkadaşım.
İnsan mısın? Yoksa yazayım arkadaşım. Arkadaşlar Yunus.
Sağlamlaştırdık.
Evet.
İnşallah. İnşallah fazla bir şey değil.
Evet, bakıyoruz. üç, iki, bir.
Bismillah.
Bir, sıfır.
Arabanın üstüne gelme.
Hocam Poyraz bir Bismillah demedi bak.
Ha, bırak.
E şuna yere değiyor arkadaşlar.
Hocam olmadı.
Hareket etti mi araba?
Hayır hocam.
Hayır.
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 Evet, eşit miktarda su koyduk şişeye. İkisi de tam doluydu ve hiç hareket etmedi. Şimdi de tek taraflı iki şişeyi de bir tarafa bağlayın. Ucuna da arabayı bağlayın.
Poyraz abi sıkıntı oldu mu?
Evet, ortadan şöyle ipi kal.
Hiç olmadı ya.
Hayır, koparma. Ortadan ipi şöyle al. İpi ortadan al. Evet, oraya arabayı bağlayacağım. Hayır, yeni ipe gerek yok.
Gerek yok hocam.
O iple arabayı bağla.
Hocam kitapla uğraşıyorlar uğraşıyorlar.
Ha tamam.
Evet, bakalım araba nasıl gidecek şimdi.
Penaltı hayvan.
İki şişeyi de e, aşağı sarkıtacağız.
Ya Allah ya Bismillah.
Şimdi sarkıtıyoruz.
Buyurun.
Hocam.
Senin araba değil.
Hocam simülasyon hatası.
Aa!
Erdoğan Erdoğan.
Çok büyük bir hata oldu arkadaşlar.
Oyuncak şeyden çıkardı.
Bakayım bakayım.
Direkt uçtu yani.
Oyuncak şeyden çıkardı araba.
Ee, evet.
Hata değil, doğru.
Hocam arabayı
Cidden ben
Ee, iki kuvvet e, uygulandı.
hocam. Hocam böyle oldu. Hocam burada ne?
Teşekkürler. Anladık, gördük.
Evet.
İki tane şişe bağladığında araba nasıl hızlı gitti gördük. Evet, tamam, teşekkür ederiz. Kapatabiliriz.